Siz Allah Azze ve Celle hakkında ne zannettiniz? Ne? Ne zannettiniz yani? Siz Allah Azze ve Celle'yi ne zannettiniz? Yani siz Allah Azze ve Celle'yi kendi ilahlarınız gibi mi zannettiniz? O büyüktür, o yücedir, o geniş merhamet sahibidir ama bununla beraber Allah Azze ve Celle çok büyüktür, çok yücedir ve kebir olandır. Ali olandır ve kebir olandır. Ondan dolayı İbrahim Aleyhisselam kendi kavmine bunu söyledi. فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Siz Rabbinizi ne zannettiniz? وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Onlar Rablerini gereği gibi takdir edemediler. Rablerini gereği gibi anlayamadılar. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Yani takdir edemediler, düşünemediler, tefekkür edemediler. Büyüklüğünü, azametini, yüceliğini, celalini anlayamadılar. Anlasalardı Allah'a şirk koşmazlardı. Anlasalardı Rablerine gereği gibi ibadet ederlerdi. Anlayamadıkları için şirk koşuyorlar.